İçinde bulunduğunuz ittifaka size rağmen HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
CHP ve İYİ Parti ile yaptıkları ittifakı bu sözlerle itiraf etti HDP Grup Başkan Vekili Fatma Kurtulan. İYİ Parti'nin HDP'nin oylarıyla meclise girdiğini söyledi.
Bu ittifakta, CHP ile yaptığınız ittifakta HDP'nin oylarının etkisi vardır. Ne yapacaksınız şimdi? Ne diyeceksiniz şimdi buna?
Yerel seçimde işbirliği yapan HDP ile İYİ Parti Meclis Genel Kurulu'nda birbirine girdi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Yavuz Ağıralioğlu'nun terörist başı Öcalan'la ilgili sözleri HDP'lileri kızdırdı.
Abdullah Öcalan bir cinayet şebekesi başıdır. Bundan bir kanaat önderi çıkarılmasın.
Bu ittifakta, CHP ile yaptığınız ittifakta HDP'nin oylarının etkisi vardır. Ne yapacaksınız şimdi? Ne diyeceksiniz şimdi buna?
HDP Grup Başkan Vekili Fatma Kurtulan, CHP İYİ Parti ittifakına verdikleri desteği hatırlattı. İYİ Partililere HDP sayesinde o koltuklarda oturuyorsunuz diye seslendi.
Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak, size rağmen HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız. En köşede oturuyorsunuz. Bakın aritmetiğe bakın. Zar zor şu kapıdan içeri girdiniz. Böylesi bir partiye haddinizi bilin. Şunu deyin, bunu deyin diyemezsiniz. Siz haddinizi bileceksiniz.